Merhaba arkadaşlar. Bugün çarşamba, ikinci haftamızın çekilişini yapacağız. Hemen talihli üyemizi birazdan yapacağımız çekilişte belirleyeceğiz. Hemen hızlı hızlı yine çekilişe katılan ve kritere uyan üyelerimizin isimlerini kağıda yazdık. Hemen bunları katlıyorum. Ve çekilişimizi de hemen yapıyoruz. Kırmızı torbamıza atıyoruz. Çekilişi yapması için Kadıköy 16. Noteri Musa Bey'den <laughs> rica ediyoruz abi bir tane.
Tek mi alayım?
Tek tek bir tane. Evet arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İkinci haftamızda ki talilimiz, telaffuzda zorlanacağım. Konkukuara. Şöyle yaklaştık. Böyle değişiklikler olunca biz de okumakta da zorlandık. Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. İleri Düzey Excel 2010 kitabını kazandı sevgili üyemiz. Umarım kendisine katkı sağlayacaktır bilgilerine. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün iletişim kurarsa bizle hemen bugün kargoya da verme imkanımız olur. Bir dahaki hafta da sizlere böyle kalınca, böyle ağır bir kitap paylaşacağız. ASP.NET 4 web programcılığı ile ilgili şahane bir kitap. Anlatım dili de Visual Basic kullanılmış genel bir dil biliyorsunuz. Gayet güzel. Harika siteler yapmanıza olanak sağlar inşallah. Hemen yedek üyelerimiz için de 3 tane üyemizin ismini ben çekiyorum. Mengene birinci üyemiz. 88 milyon 888 bin 888 diğer üyemiz ve Benelux diğer yedek üyemiz. Teşekkür ediyoruz gösterdiğiniz ilgi için. Haftaya tekrar görüşürüz inşallah. Aksesiniz bol olsun diyorum. Sağ olun.